Hemen hemen zannediyorum dünyada bizim uyguladığımız sistemi uygulayan başka bir yer yok. Biz çünkü bentoniti aynı zamanda zenginleştiriyoruz da. Sevgili hocam Güven Onal bizim cevher zenginleştirme hocamızdı. Ondan aldığımız ilhamları uyguladık diyelim. Ve bentoniti 65, 70, 75 montmorillonitten neredeyse 98'lere falan çıkardık ve içindeki tüm gritleri temizledik. Dünyada kullanımı bentonitin var ama içinde gritli, gritsiz, kumsuz bentonit de neredeyse yok gibi. O yüzden ben toz kullanımını çok önemsemiyorum. Hatta izin de vermiyorum. Sıvı bentonit temizlenmiş bentonittir. En azından tesis görmüş bentonittir. Gerekli önlemler alınmış bentonittir. O yüzden bu tür problemlerde kullanım yaparken ilk önce sıvı bentoniti örnek almak, onu kullanmak lazım. Biz orayla da yetinmedik. Yani çok güzel şeyler yapıyoruz tıp aleminde. Çok değerli hocalarla çalışıyoruz. Sadece bentonitte kalmadık. Bentonitin çok önemli bir özelliği daha var. O da artık bütün araştırmalara girmiş durumda. Bentonit çok iyi bir drug carrier. Yani bağırsaktan geçmesi zor olan maddeleri, biyo yararlanımı çok düşük olan maddeleri bağırsaktan geçiren muhteşem bir nakil yolcusu. Bu özelliğiyle dünyada çok önemli moleküller var. İnsan bağırsağından geçirilse belki kanseri bile durduracak. Mesela bunlardan bir tanesi kurkumin. Zerdeçalın içindeki etkin madde. Bunun kanser hücresi öldürdüğü biliniyor ve binlerce, on binlerce çalışması var. Yani PubMed'e giren herkes bu çalışmaları görebilir. Orada tek engel olarak bahsedilen şey oral alımlarda bağırsağa geçemediği için faydası oranının müthiş düştüğü konu edilir. Ve dünyada kurkumini bağırsaktan geçirmek için çok çalışmalar yapılmış. Özellikle karabiberdeki piperin, poliaktik glikolik asit ya da polisorbat gibi maddelerle geçişin biraz daha arttığı görülmüş. Ama biz 2017 yılında Bezmialem Üniversitesi'nde değerli hocalarımızla yapılan bir önemli çalışmada ki o çalışmayı ben önermiştim. Hani bentonitin drug carrier özelliği çok yüksek. Bunu muhakkak bu maddede kullanalım diye yapılan bir çalışmada bentonitin kurkumini çok önemli özellikle çok fazla artırarak çok çok daha fazla 2000 katlara varan seviyede bağırsaktan geçirdiği görüldü ve dolayısıyla bunun önemi hocalar tarafından da anlaşıldı. Bunun ilaç haline getirilmesi lazım diye çalışmalar oldu ama biliyorsunuz kanser ilacı çalışmak yüz milyonlarca dolar, 10-12 sene süren bir yolculuk. Bir de bunun kuvvetli lobisi var. Öyle her maddeye kolay izin vermezler.
Biz de bunu bir gıda takviyesi haline getirebilir miyiz hocalarımızla görüştük. Baktık kanunlarımızda müsait. Kurkumin de kabul edilen bir madde, bentonit de kabul edilen bir madde. Ondan sonra biz bu çalışmaları yaptık. Değerli hocam Murat Kartal var. Bezmialem'de Fitoterapi Bölüm Başkanı Profesör Murat Kartal. Kendisiyle yaptığımız çalışmalar sonucu biz bu maddeyi ürettik ve piyasaya sunduk.
Bentoniti biliyorsanız, özelliklerini biliyorsanız, yan etkisinin kesinlikle olmadığını biliyorsanız, buna eminseniz ki bunu yüzlerce defa söylüyoruz. Bentonit yoğurt gibi, ayran gibi, kefir gibi, turşu gibi insanların her gün alabileceği bir maddedir. Neden bırakalım? Ya şimdi şey soruyor, ben diyor 4 şişeyi bitirdim 1,5 ayda. Vücudumu temizledim. Neden tekrar kullanmaya ihtiyaç duyayım ki? Diyorum ki toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, parazit sizin hayatınızdan ayrılıyor mu? Sizi terk ediyor mu? Bu bağışıklık kazandırmıyor ki bu. Yani aşı değil ki bu sonuçta virüse karşı bir bağışıklık kazandırıyor. Vücudunuzda bentonit varsa vücudunuzdan ağır metal problemi yaşamazsınız. Aflatoksin gibi müthiş bir zehrin etkisini hiç hissetmezsiniz ki çoğu gıdalarda var. Veya mikotoksinler diyelim. Yani bozulmuş her gıdanın içinde var. Radyasyonun etkisini hissetmezsiniz. Radyasyon size zarar veremez. Virüs size kolay kolay zarar veremez. Bentoniti asla ve asla hani 2 ay, 3 ay kullanılacak bir madde diye tanımlamayın. Baş köşenize bentoniti koyun. Bakın evinizde zehirlendiğiniz anda zehrin ne zaman geleceğini bilebilir misiniz? Hayatınızda bir kere ya da iki kere olma ihtimali var olan bir şey. Gıda olur, kimyasal ilaç olur, herhangi bir şey. Ya bentonit evinizde sizin hayatınızı kurtaracak. Çünkü zehire karşı inanılmaz hızlı etki ediyor. Hemen bir zehirlenme hissi yediniz, tavuk yediniz, balık yediniz, midenizde, karnınızda bir garip bir ağrı oluştu. Doktora gitmeden evvel bir bardak bentonit için bir çay bardağı, biraz daha fazla hatta. Bakın hemen yarım saat, bir saat içerisinde normale dönüyorsunuz. Bunlar çok yaşayan insanlar var. O nedenle elinizde böyle bir ürün var. Yani o yüzden bunu köşenizde muhakkak tutun. Az da olsa sürekli. Yani ayda bir şişe diyorum ben. Bunun temel anahtarı 1,5 ayda 4 şişe bitirdikten sonra ayda bir şişe. Bu yeterli. Yani günde birer buçuk çorba kaşığı sabah akşam ya da 3 çorba kaşığı bir akşam. Hangisini tercih ederseniz. Ben birer buçuk kaşığı daha doğru buluyorum sabah akşamı. Ama ben bir tek akşam içeceğim ya da ben bir tek sabah içeceğim diyenler de içebilir tabii ki.